Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere birkaç eleştirim olacak. Topluluk kısmından da paylaştım ancak video haline daha hızlı ulaştığınız için video halinde de paylaşmak istedim. Biliyorsunuz iki adet lig kurduk. Transfersiz ve transferli retro lig. Gelin hemen bunlara bir katılımı inceleyelim. Ne olmuş? Şu anda transfersiz retro ligine katılmayan 3 isim var. Transferli retro ligine katılmayan 5 isim var. Mutlaka bunlar katılacaktır. Dolum konusunda hiçbir zaman herhangi bir problemimiz olmadı. Ama hala arkadaşlar hangi lige katıldığını bilmeyen, yani transferli lige katılmak istiyorum yazmış ya da transfersiz lige katılmak istiyorum yorumunu yazmış ama hala bana şu soru geliyor. Abi ben transfersize mi katıldım, transferliye mi? Arkadaşım sen zaten yazdın. Sen hangi lige katılacağını yazdın bir. İkincisi, kura sonucunu, kurayı takip etmeyen insanlar var. Hadi kurayı canlı yayında takip etmiyorsun. Bunu normal karşılıyorum ama arkadaşım kura çekeceğimizi, takımları kurayla belirleyeceğimizi sizlere anlattım, paylaştım arkadaşlar. Defalarca söyledim. Canlı yayının kaydı bulunuyor. Kaydı izleyerek hangi takımın çıktığını öğrenebilirsiniz. Yetmedi. Topluluk kısmında takımları paylaştım değerli arkadaşlar. Yani sizler olayı takip etmiyorsunuz. İnsan katılmak istediği, yapmak istediği bir şeyi, istediği bir şeyi gerçekten koparır, tutar, yapışır. Madem keyif almak istiyorsun, bu organizasyonun içerisinde bulunmak istiyorsun, o zaman takip edeceksin azizim. Yani böyle işte şu lige katılmak istiyorum deyip çekip gitmeyeceksin. Takip edeceksin. Değerli arkadaşlar, buradan şu duyuruyu yapmak istiyorum. Elbette bu ligler dolacaktır. Yarın dolacaktır, öbür gün dolacaktır, bugün dolacaktır. Önemli değil, dolacaktır yani. Ama bugün günlerden cumartesi, bu ligler bugün itibariyle tam anlamıyla dolmazsa eğer, bu ligler bugün itibariyle tam anlamıyla dolmazsa eğer, takım sahipleri boşa çıkacak. Yani başka isimler alacağız değerli arkadaşlar. Üçüncü lige katılmak isteyenlerden buraya alabiliriz vesaire. Başka bir yöntem belirleyebiliriz. Ama bunu söylememin sebebi biraz sizi zorlamak. Zorlamak. Yani rahata gelmiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen birazcık takip edin. Yani bunu sadece OSM için söylemiyorum. Hayat için de söylüyorum. İnsan tuttuğu işi, yani istediği bir işi yani yapar, peşinden gider ya. Lütfen bu söylediğimi dikkate alın. Üçüncü bir konu olarak retro liglerimiz. Üçüncü retro ligimizi bugün kuracağız. Katılımlar devam ediyor. Transferli mi transfersiz mi olacak tartışması hala devam ediyor. Katılım sayısı 20'yi bulduğu zaman 20'nin üstündeki isimler katılmayacak. Katılamayacak. Böyle bir imkan yok zaten. 60 kişilik lig kuruyoruz arkadaşlar. Yani 21. kişi ismini yazsa bile, yorumlara transferli transfersiz istiyorum dese bile 3. retro ligine katılamayacak. Çünkü katılım 20 kişiyle sınırlı. Katılım yoğunluğuna göre örnek vereyim, 14 kişi transfersiz ister, 6 kişi transferli ister.
Ligi transfersiz kuracağız. Bu sebeple transferli transfersiz tartışmasına da son vereceğiz. Hala şöyle diyen arkadaşlarımız da var. Abi ben ismimi yazmıştım ama bu liglere katılmamışım. Değerli arkadaşım, 3. ligi kuracağımızı anlattım. Bunları canlı yayında söyledim. Topluluk kısmında paylaştım. Video halinde paylaştım. Lütfen biraz takip edin. Bildirimleri açın. Bir şey yapın arkadaşlar. Ben çaba harcıyorum. Emek veriyorum. Sizlerden de biraz gayret bekliyorum arkadaşlar. Elbette bu ligler her zamanki kalitesiyle başlayacaktır. Ama bu sefer gördüğüm bir sıkıntı vardı. Bunu dile getirmek zorundayım. Bir tepki koymak zorundayım. Rahata gelmiyorsunuz çünkü. Biraz zorlanmanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Dediğim gibi retro ligler, 3. retro ligler bugün kurulacak. Aynı zamanda kurayı kendim çekip paylaşacağım topluluk kısmından. Bakın bunun altını çiziyorum. Yorumlar kısmına da sabitleyeceğim. Bugün çok yoğun bir gün var. Kendi içimde. Dolayısıyla canlı yayına da giremeyeceğim arkadaşlar. Topluluk kısmından kura çekimini ben kendim evde çekeceğim ve topluluk kısmından kura sonucunu paylaşacağım. Evet, galiba her şeyi anlattık. Şikayetlerimi dile getirdim. Umarım karşılığını görürüz. Tekrar son olarak ifade ediyorum. Transfersiz ve transferle kurulan bu iki ligde bugün cumartesi günü son olarak bugün liglere katılmayan isimler deşifre olacak. Yani iptal olacak. Yerine başka isimler alacağız. Bunu da tekrar tekrar söylemiş olayım. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.